Beyim de bana.
Demeyeceğim.
Bana beyim diyeceksin.
Aa, bunu yapıştırırım suratının ortasına.
Tıpkı korku filmlerindeki gibi. Bir grup genç ıssız bir yere giderler ve teker teker yok olurlar.
Ya da Samara Morgan intikam almaya başlar.
Eğlen bakalım. Hubilik geldiğinde de bu kadar eğlenebilecek misin acaba?
Hubilik mi?
Ejderha yumurtasını nereden buldun?
Ya bu sıradan bir yumurta değil, senin yumurtan. Kanından canından öyle düşün. Kırayım veya çatlatayım deme.
Gel beraber gezelim. Muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.